Bir kadından bebeğinin canını isteyebilir misiniz? Bir intihar kaç can alır? Kim O da bu hafta? Bir intihar, bin ölüm. Jim Jones. on üç Mayıs bin dokuz yüz otuz bir'de doğan James Warren Jim Jones, ilgisiz olan ailesinin boşluğunu dinle doldurdu ve yıllar süren çabalarının ardından tanınmış bir vaiz olmayı başardı. Siyahi karşıtı Ku Klux Klan üyesi olan bir babanın oğlu olarak kiliselere siyahlar özgürleşmeli diyerek karşı çıktı. Kısa sürede birçok mürit toplamayı başaran Jones, zenginliğin, fakirliğin ve ırkların olmadığı bir dünyanın var olması gerektiğini savundu. Evcil maymun satarak kazandığı paralarla Kurtuluşun Kanatları adlı kiliseyi kurdu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Marceline Baldwin ile evlenip birçok evlat edinerek Gökkuşağı Ailesi olarak tanınmayı başardı. Hitabını geliştirmek için Hitler, Stalin, Mao gibi kitleleri peşinden sürüklemiş liderlerin hayatlarını ve konuşmalarını inceledi. Zihin kontrol teknikleriyle insanları kendine çekti. bin dokuz yüz elli beş yılında Halkın Tapınağı adlı tarikatı kurdu ve her şey kurduğu bu tarikatla büyük bir karanlığa dönüşmeye başladı. bin dokuz yüz elli bir'de Komünist Parti'ye dahil oldu. yetmişli yıllarda Demokrat Parti toplantılarında yaptığı konuşmalarla First Lady Rosalynn Carter'dan fazla alkışlandı. Kitlesini büyütmek için zihin okuyabilme, şifacılık gibi yeteneklerinin olduğunu söyleyerek şovlar düzenledi. Kanser hastalarının tümörünü eliyle söküp aldığını, yürüme engellileri ayağa kaldırdığını görenler onun peşinden yürüdüler. Çünkü söküp aldığı tümörün aslında bir tavuk ciğeri, tekerlekli sandalyede oturanınsa Jim Jones'un sekreteri olduğunu bilmiyorlardı. yetmişli yıllarda büyüyen kitlesiyle tapınağını San Francisco'ya taşıyarak yirmi bin müride ulaştı. Fakat bu büyüme Jones için kötüye işaretti. Müritlerine ailelerinden kopmalarını, dış dünyayla bağlantılarını kesmelerini söylediği, herkesin eşcinsel, yalnızca kendisinin biseksüel olduğunu halkına ilan ettiği duyuldu. Cemaatindeki birçok kadından çocuk sahibi olduğu, karma şekilde seks ve uyuşturucu partileri verdiği ortaya çıktı. Yaptıklarının duyulmasıyla bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında cemaatinin küçük bir kesimiyle Guyana'ya kaçtı ve aldığı araziye Jonestown'u kurdu. Müritlerine Jonestown'un bir cennet olduğunu ve onların bu cennette arınacağını söyledi. Hayatı kansere benzetti. İntihar provaları yaptırdı, şehre yerleştirdiği hoparlörlerle gün boyu vaazlar verdi. Kurduğu cennetten kaçmanın büyük bir günah olduğunu sıkça tekrarlayan Jones, Jonestown'un çevresine konumlandırdığı kırmızı tugaylarıyla katı önlemler aldı. Eski müritlerinin Jonestown'daki yaşamı Amerika'da duyurmasıyla tekrar gündeme geldi. Demokrat Parti bürokratları tarafından savunuldu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde A B D Kongre üyesi Leo Ryan eski müritleri dinleyerek birkaç N B C çalışanıyla beraber Jonestown'daki yaşamı görmeye gitti. Şehri gezerken birçok kişinin üstünde "Lütfen bizi buradan kurtar" yazılı kağıtlar gören Ryan, kaçmak isteyen müritlerle yola koyuldu. A B D tarihine damga vuran Jonestown katliamı böylece başlamış oldu. Olayı duyan Jones, kırmızı tugaylarına o uçağa kimse binmeyecek, kimse cennetten kaçamaz diyerek ölüm emri verdi.
N B C çalışanları, kaçak müritler ve A B D Kongre üyesi Leo Ryan bu emirle katledildi. Yaşanan bu olaylardan sonra yıllarca hapis yatmaktan korkan ve paniğe kapılan Jones tüm cemaatini bir araya topladı. Kampı Sovyetler Birliği askerlerinin basacağını ve herkesin öldürüleceğini dile getirdi. Başka bir yerde buluşacağız diyerek bitirdiği kırk beş dakikalık vaazının ardından devrimsel intihar kampanyasını başlattı. Beyinleri çoktan yıkanmış olan zavallılara sakinleştirici ve siyanür dağıttı. Önce kundaktaki bebeklerin, sonra çocukların, ardından yaşlıların öldürülmesini istedi. Kırmızı Tugaylarına kaçmaya çalışanları zorla intihar ettirmelerini söyledi. dokuz yüz on üç kişinin öldüğü bu intihar kampanyasında üç yüz dört çocuk hayatını kaybetti. Siyanür içmeye cesaret edemeyen Jim Jones kafasına sıktığı kurşunla hayatına son verdi. Yaşananlardan sonra Jim Jones'un C I A ajanı olduğu ve A B D'nin üçüncü dünya ülkeleri üzerinde kurmak istediği sistemi Jim Jones ile küçük bir toplum üstüne test ettiği söylendi. Fakat iddialar ispatlanamadı. on sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde yaşanan bu toplu katliam sonrası A B D cesetlere otopsi yapılmasına izin vermeyerek olayı kısa sürede kapattı.